Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Yine sizlerden gelen videomuz Big Bass Splash'la videomuza başladık. Yanımda Komo kardeşim var.
Selamlar sevgili dostlar. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine sizden gelenler serisiyle. Haydi bakalım. Güzel kazançlar izleyelim. Mutlu olalım dostlar. İyi seyirler. Şimdiden söyleyelim. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın dostlarım. Haydi bakalım balıkçı. Namussuzla başlıyoruz.
Beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin dostlar. Haydi Hasu.
Splash. Splash splash.
Hadi lan Hasu, neredesin?
Oğlum Hasu.
Geldi.
Bu bir. Bu üç.
İki tane geldi, çok güzel. Bam bam bam, bu güzel oldu.
<laughs> Gelecek ya. Taktiğin zirvesineyim ya. Haydi bakalım. Devam ki. Hop iki iki geliyor namussuz.
İki tane birden daha geldi. Cibili cibili şak şak şak. Hasu lan hayırdır kardeş?
iki iki geliyor.
<laughs>
Bu kesin ona gidecek dayı. Yağdır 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 yağdır. Yağdır ver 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 ver. Bu kesin ona gidecek bence. Dostlar biz de sizler gibi ilk defa izliyoruz. Sizden gelenler serisinin moderatörleri gönderiyorsunuz. Onlar da liste yapıyorlar bize. Açıp direkt seslendiriyoruz tek tek. O yüzden o heyecanı bizzat yaşıyoruz yani.
Vallahi harika Hasan.
Dayı son bir Hasan.
He, son bir Hasan daha gelirse.
Daha on spin var arkasına. Bunun on iki spin yani.
Gelmedi. Daha bir spin var.
Gelir herhalde. He.
Gene gelmedi.
Neyse on spin'e bakacağız. Bir gelse bir on daha verecek.
He.
Ona gider ya. Eşek değil herhalde. Eşşoğlu eşek. Lan hadi be.
Hadi Hasu lan, inat etme.
Lan gelsene namussuz.
Ya Hasu.
İlla önce adam kalbini indirecek insanın ya. Kopek, kopek. Kopek. Hop hop haso.
Geldi geldi geldi.
Hop haso.
Hasu'muz geldi.
Namussuz haso. Evet on altı spin yaptık dayıcığım.
Hadi Hasu, hadi Hasu, yan çizme.
Gel lan.
Çift çift geliyordun hani.
Namussuz. Bak işte bak. Hareketlere bak bak. Aferin çocuğuma.
İyi, bir tane daha geldi, iyi oldu.
Evet on üç spinde üç. Haso dayı. dört nokta otuz üçte bir haso gelecek yani. Ha geldi geldi yavrum benim.
Geldi, bir daha geldi, güzel oldu, bu güzel oldu.
on iki spinde iki Hasan. altı spine bir tane düşüyor. Gelirsin eşşoğlu eşek bak. Adam hasta etme. Gel lan bir daha içimiz rahatlasın ya. Neyse gelecek gelecek. Gelmese gebertirim onu. Haydi.
An kemiğini de ettirme bak ha.
Geldi bir asomuz, kaldı bir asomuz.
Evet. Evet. Çarp oğlum üçle. Kaldı son bir hasso. sekiz spin vardı. Evet. De haydi oğlum ya. Yavrucuğum.
Son spinle gelecek şerefsiz de.
He namussuz. Oğlum gelsene. Bundi. Alo. Bak bak.
Hadi lan Hasu.
Harbiden son spin'e gelecek herhalde. Eşşoğlu eşek.
Ee, ha, geldi çok şükür.
Heh. Namussuz seni.
Karnımızı ağrıtmadı.
Çarpı ondayız. İçimiz rahatladı en azından. Devam şimdi. Devam namussuz. Burada gelme, onlarda gel. Haydi bak uzun süre gelmedi. Şimdi arda arda gelmen lazım.
Çift çift bekliyoruz bakalım.
Aynen. Haydi bakalım. Of be.
Geldi.
Çok güzel yere geldi hem de be.
Bam bam bam. Harika. Çok güzel yer.
Müthiş bir yere geldi.
Çok güzel yer.
Bam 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 kardeşim.
doksan K.
doksan K artı bir de buradan geliyor. Ops yağdır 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 yağdır. Hoppala. Güzel. Devam namussuz. Bir daha bekliyoruz böyle.
Hadi Asu.
Yorum bir daha bekliyoruz. Hasu. Oğlum Hasu.
Ula Hasu.
Hop.
Geldi. Bu da güzel.
Burası da güzel be.
Bu kallevi balıklar var.
Bu da güzel. Hoppala.
elli dörtte buradan.
Bam diri bam diri bam bam bam. Devam.
Haydi Asu. Haydi Asu.
Aslan Hasu. Oğlum bir daha lan.
beş çipim var daha. beş çipim var daha. Geldi geldi geldi. İyi, burada fena değil.
Olsun, olsun dayı, her gelişi yirmi bin lira ha.
Güzel. Aynen.
En kötü yere geldi yirmi bin lira. Muah! Bebişkom devam. Devam bebişkom. Erkeğim benim. Karakaşlım.
Geldi.
on iki bin daha. Hoppala. Hadi şu iki yüz elli yap bari en kötü be. Hadi lan namussuz işte. Buraya kadar verdin zaten işte. Haydi.
Geldi. Ah, hamsiye geldi.
Bak bak namussuz seni.
Hamsiye geldi.
iki yüz K oldu hemen hemen. iki yüz elli yapalım be çocuğum. Hadi. E benim iki yüz K.
Yoktur. Güzel güzel, harika.
Çok güzel canım kardeşim. Güle güle harca. Her videoda söylüyoruz. Umarım devam edip de o parayı iç etmemişsindir. Umarım kazananların hiçbiri devam edip iç etmemiştir. Haydi bakalım.
Sweet Bonanza.
Sweet Bonanza bin. sekiz lirayla dostum satın almış veya parlamış. Bakacak. Haydi çocuğum bak. Bak işte. Evet.
Üzümler.
Evet.
Maviler üzümler lan maviler. Kimde erikler üzümler?
Evet. Evet. Hayır. Allah Allah.
Nerede bu sarı?
Sarı sarı. Kimin yarı morlar?
Geldi geldi geldi. Devam lan devam.
Of be.
Muzlar da. Lan muzlar be.
Süpersin be çocuğum. Bam biri bam. Aslanım benim.
Devam. Bir daha gelir mi lan dayı?
Biraz sıkar.
Vallahi gelebilir dayı.
<laughs>
Niye biz de yakaladık iki defa?
İki tane birden yakaladı.
Hadi be, uzatma da verdi.
Uzatma geldi.
Güzel.
Güzel. Hadi bakayım. Gelme ihtimali çoğaldı.
Fena değil.
Yükseldi.
Az çok deme. sekiz liradan yedi yüz elli lira az değil yani.
Aynen.
Az çok deme, boş geçme çocuğum. Haydi bakayım.
Hadi lan. Uzatma verdin.
Adamı hasta etme oğlum.
Ha, gözümü tekte bıraktın.
Oho. Evet. Evet. Evet.
Hadi gönder lan.
Evet.
Gönder lan. Gönder lan. Gönder be.
Allah belanı vermesin ya.
Çarpan bile göndermedi şerefsiz.
Aha.
Bin geldi.
Ben sana ne dedim arkadaşım?
Güzel güzel güzel.
Bak gördün mü?
Karpuzlar lan. Karpuzlar lan.
Geldi geldi geldi. Şimdi mavi gelir mi be?
Çok güzel.
Lan be. Ama süper be.
Güzel oldu güzel. Bam bam bam.
Aynen öyle. Bam bam bam.
Harika oldu.
Namussuzlar.
Üzüldüm.
Bir daha geliyormuş şimdi. Öf. Ah be, hadi lan. Çok güzel. Çok güzel bir kazanç canım kardeşim. Sen de güle güle harca. Umarım hepiniz çoluğunuza çocuğunuza borcunuzu harcınızı harcamışsınızdır. Evet, yine Sweet Bonanza. Bakacuk. Bakacuk ne verecek namussuz. on dört lirayla farmlamış dostumuz. Bakalım. Hadi bin bin gel oğlum. Bin bin gel.
Lan üzümleri niye patlatmadın lan?
Gel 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 haydi. Evet. Oho. E beni şey tutturtma ha. Aha yine morlar be.
Geldi geldi geldi. Muzlar, karpuzlar, üzümler.
Morlara geldi hem de.
Ha, karpuzlar, üzümler çok güzel.
Çok güzel be. Üf, süper be.
Yüz daha geldi. Lan karpuz lan, karpuz lan.
Oy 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 oy. Anam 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 anam.
Geldi. Muzlar. Ah be.
<laughs>
Çok güzel.
Paraya bak paraya.
Bam bam bam.
Bam bam aynen aynen aynen. Hoppala yağdır yağdır yağdır. Namussuz olun namussuz.
yüz altmış sekiz.
Buna da bir daha gelir mi acaba be? Yap şu mucizeyi be çocuğum. Yap ule. Kırmızı şortlu. Alo.
Yok.
Namussuz. Evet tebrikler kardeşim. Ya arkadaşlar şu şanstan üfleyin. Elcuk bize de gelsin ya. Gene namussuz Hasu.
Ha, suya geldik gene.
Ula Hasu. Ula kırmızı şortlu. Hasu Hasu.
Elinden gelse üçüncü balığı göndermeyecek.
He onu da vermeyecek namussuz.
Ha.
Para ile.
Paralar, paralar.
Paralar, ringo ringo paralar.
Geldiler. Çok güzel ama
Ama
lan tek tek de.
hop indir orayı. Çarp orayı da. Hoppala. İndir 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 indir. İndir çocuğum. Eferim.
Aferin, devam. Boş geçme. Boş geçme.
Hadi lan neredeler?
Neredeler Osman? Oradalar Osman. Haydi. Heh. Güzel. Tekrar dört diyoruz. Tekrar dört spin. Hoppala.
Hadi lan şuraya bir tane at lan şuraya.
Devam.
İki yer var bak.
yüz lirayla farmlamış dostumuz büyük bir ihtimal.
Geldi geldi bir yerimiz geldi.
Devam. De haydi emme.
Ula kardeş şuralarda bir ikisinden birini de durdur be. Lan son spin.
Hadi lan.
Lan geldi geldi çok güzel yırttık.
Hı. Son spin'e geliyordu.
He.
Nomussuz. Devam.
O paraları da tükettik.
Şuralara çarpan atması lazım var ya.
Para bak nereye geldi? Şuraya gelmedi.
Ah ah. Lan bir daha yüksek bir şey ataydım be. Şuralara çarpan lazım. Aha. Of be. Bam diri bam. Bam diri bam. Devam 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 oğlum lütfen be.
Lan hadi şuraya bir tane at lan.
An. Güzel.
Allah be.
Çarp oğlum orayı da. Aferin çocuğuma. Eferin çocuğuma. Eferin eferin. Lan şu ikisini bir daha çarp be. Olur. Olur. Çok güzel olur. doksan bir iki yüz orası. Süper. Devam.
Hadi lan bir tane at lan. Gene sona kaldı.
Hadi no mısır.
Maalesef gelmedi.
Devam. Bak ya. Evet, orayı da indir.
Çok şükür.
İndir indir indir. Aslanım benim. yüz K'yı geçti ya.
yüz iki.
Haydi. Oğlum devam, kesme be.
Ula yapma lan yapma, son dakikalarda yaptın.
Lan bak son spin ya. Kesme lan.
Kesti.
E benim ya. Bam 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 ama süper bir kazanç. Canım kardeşim benim. Güle güle harca. Evet dostlar, son videomuzdu. Oyunlar uzundu biliyorsunuz. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız sonsuz teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Desteklerinizi, beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.